Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. И мне звонят из улиц.
Fenerbahçe.
You want it, I want it, she want it, so get it. We forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go girl, now wind down low. Shake your body and lose control. Go girl, and let them know. Drop it down and move it slow. Go girl, now wind up fast. Shake your body and shake that ass. Oh girl, you look so bad. Go girl, go girl.
Let's go.
Homage or case vomit, ungrateful niggas I don't like.
Fuck nigga, that's the shit I don't like. Bang bang. A snitch nigga, that's the shit I don't like. Bang bang.
Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Para verme lan şarkılara sen.
Etrafımda ayrı duramam aylarca. Aşkın acayip, ben tam bir garip, yok tarif. Kalmadı halim ey havalı yarim.
Benim mesleğim G T A Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir.
Kuş. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalı.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar yasa dışı yollar he he. Tarafını seç, el verdik gençlere kafanıza sıkacak. Karışır mahalle, karışır işler. Kazası belası on sene döşek. El kadar çocuklar eroine düşer. Edibese, çek kenara ya da bariyere.
Rick, Rick, Ricky, Rick. Mafia.